Umarım evde biraz durulmuştur tansiyonlar. Ha?
O videolar o internette olduğu müddetçe bize anca ateş düşer Sitare Hanım. Gördünüz değil mi magazini? Okudunuz. Neler yazmışlar el kadar kız için. Vallahi artık ben eşi dostu geçtim. Sokakta görüp de tanıyan olacak diye buraya zor geldik korkumuzdan. Bizler kendi halinde sıradan insanlarız. Ocağımızı kırdı geçirdi başımıza gelen bu musibet. Daha dün gece hastanenin ortasında bu kıza eniştesi.
Bana ne teklif edeceksiniz?
Zeynep'ciğim, sana hayatını kurtarmayı teklif ediyorum.
Oh, ya Rabbim çok şükür. Nedir yani teklifiniz?
Ah, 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 ah benim sakarlığım. Yandınız mı?
Yok yok önemli değil, geçer. Geçer şimdi, koltuğa bir şey olmasın da. Kızım yardım etsene.
Ama böyle kuru kuru peçeteyle olmaz. Boş verin koltuğu, gelin yardım etsinler bize. Buyurun. Mineciğim. Hı. Görünmez kaza, sen ilgileniyorsun. Yakalandım. <laughs> Ama merak etme, çay çok sıcak değildi.
Neden yaptınız bunu?
İstedim ki biz konuşalım, anlaşalım. Sonra halanla da detayları konuşuruz. Hiç lafı dolandırmayacağım Zeynep. Sana Ozan'la aşk yaşamanı teklif ediyorum.
Ne diyorsunuz siz ya?
<laughs> Hayır hayır öyle değil. Zannettiğin gibi bir şey değil. Tabii böyle lang diye söyleyince kulağa nasıl geliyor tahmin edebiliyorum ama bu ahlaksız bir teklif değil. Öyle aklındaki gibi bir şey hiç değil. Bu bir iş teklifi. Son derece profesyonel bir iş ilişkisinden bahsediyorum. Ve bu iş senin hayatını kurtaracak Zeynep. Neden biliyor musun? Çünkü gördüğün gibi hiç kimse panik atak krizi geçiren temizlikçi kızla ilgilenmiyor. Herkes fantezi yapan ahlaksız kızı tıklıyor. Kimse mağdurla ilgilenmiyor. Herkes skandalın peşinde.
Ve bizim insanlara konuşacak daha iyi bir hikaye vermekten başka şansımız yok. Biz de öyle yapacağız. Onlara bir aşk hikayesi anlatacağız. Çünkü şu hayatta aşk her şeyi temize çeker. Aranızdaki bir yanlış anlama ikinizin de üstünü başını kirletti. Bu hikayede bir gerçek ama iki mağdur var Zeynep. Sizinkisi bir utanç hikayesi. Biz bu hikayeden bir aşk hikayesi yaratacağız. Çünkü aşk en kara çamuru bile temizler. Seni de temizleyecek. İkinizi de. Hadi. Hadi, hadi ama. Ya hiç mi film izlemiyorsun? Kore, romantik komedi falan. Ha? Tamam. Gerçeklerden konuşalım. İnan bana, siz ilk olmayacaksınız. Bu çok eski bir numaradır. Her zaman trend. Hiç modası geçmez. Hiç eskimez. Sadece bizde değil, dünyada da böyle. Hollywood'da da yapıyorlar. Sana hayranı olduğun öyle çiftler sayarım ki... sözleşmeleri bitince birbirlerinin yüzüne bakmayan aşk böcekleri. Hı? Sonunda sadece fanlar üzülür. Onlar kazanır. Sen en çok kazanacaksın. Sadece kırılan gururunu değil, hayatını da kurtaracaksın Zeynep. Anlıyorsun değil mi ne demek istediğimi? Sana çocuk oyunu vaat etmiyorum. Sana gerçek bir peri masalı teklif ediyorum. Zeynep, Zeynep bir dakika. Eğer fikrini değiştirirsen beni muhakkak ara. Tamam mı?
Değiştirmeyeceğim.
Zeynep!
Türkan Hanım.
Zeynep! Aa, gitti kız.
Mineciğim, e, Türkan Hanım'ın çantasını getirir misin lütfen?
Niye fırladı gitti bu? Bir cahillik etmedi inşallah.
Hiç sorun değil. Beraber halledemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Sizden sadece Zeynep'i ikna etmenizi istiyorum.
Ne, neye ikna edeceğim?
Hayatını kurtarıp üstüne para almaya.